Abi arkadaşlar şimdi bir C S konusunu tekrar söyleyeyim. Çok fazla bir C S geçmişim yoktur. Çok fazla kasam yoktur. O yüzden konu biraz dışıyım. Ama Gaben'a teşekkür ediyorum. Havadan yüz otuz dolar fırlattı bana dün akşam. Sabah bir uyandım, yüz otuz dolarım vardı ekstra. Yani müthiş adam. Vallahi çok büyük herif. İki tane item sattım. yüz otuz dolarım oldu. Bu büyüklük şaka mı bu adamın ya? Ha, oyuncu düşünüyor, oyuncu. Şeyi anlatacaktım. Yani C S konusunda bilmiyorsanız olay şu. Normalde C S'de kasa açıyorsun, bıçak çıkıyor, bilmem ne yapıyor. Adamlar dün gecenin üçünde bir update getirdi. Dedi ki kırmızı itemlar var. Kırmızı itemları birleştirerek beş tanesine bıçak elde edebiliyorsunuz veya eldiven. Tabii bunu hangi itemları birleştirdiğin ve hangi, yani mesela minimal wear gibi ayarlar var ya, hani field tested var, minimal wear var, factory new var. Bunların hangilerini birleştirdiğiniz de etki ediyor çıkan item'a. Hangi kasadan item'ı birleştirdiğiniz de etki ediyor. Ama elinde sonunda olmayan şeyi elde edebiliyorsunuz şu an. Hani kutu açmak yerine dümdüz bir şeyleri birleştirerek yüksek bir oranla iyi bir item kazanma olasılığınız var. Bununla beraber bütün bıçaklar yok oldu. Bıçakların hepsi bir anda dün akşam çakılmaya başladı parası. Ve bayağı hani yüzde otuz kayıp var, yüzde kırk kayıp var hani şey satış parasında. Bunlar tabii üçüncü parti sitelerde genellikle. Çünkü o meblağları Steam'de, Steam Market'te giremiyorsun. Bu önemli bir nokta olacak. Kırmızı itemlarında inanılmaz fiyatı uçtu. Yani inanılmaz item uçtu. Benim işte diyorum ya, P doksan Asiimov'um üç dolardı. Hatta üç bile değildi. iki dolar bir şeydi. yüz dolara sattım. Enayi P doksanı açıkçası. Müthiş. Mü- müthiş yani. Tabii pembeler de uçtu. Çünkü pembeleri de üstte craftlayabiliyorsun. Yani en alttan en üste kadar craftlayabiliyorsun. Hatta maviyi de teknik olarak yapabiliyorsun ama iki bin tane mi ne gerekten saçma bir şey gerekti yani. Mantıklı değil de yapabiliyorsun teoride. Ondan sonra zaten işte ekonomi bilmem ne, herkes bu, bir bölümü hani bunu yatırım olarak kullanan birçok kişi battı battı dediğim şey yapıyorum ama bayağı etkilendi. beş bin tane mi? Doğru, evet, beş tane item birleştiriyorsun, beş bin tanedir, doğru. Bıçaklara yatırım yapan insanların hepsi ekonomik olarak zor direkt. Balinalar tamamen sarsıldı ama hani kutu açıp eğlencesine kutu açıp eğlenen adam çok mutlu şu anda. Çünkü çerçöp kırmızıları satmadıysa çerçöp kırmızılar inanılmaz değerlendi şu anda var ya. Itemlarınıza bir bakın. Çerçöp kırmızınız varsa büyük ihtimalle en kötü otuz dolar. En kötü otuz dolar. En dandik şey kırmızı bile otuz dolar şu anda. Müthiş bir şey yani. Ondan sonra ben abi niye yaptıklarını düşünüyorum. Bu arada onu da söyleyeyim. Şeyi konuşuyorduk ya, hani markete belli bir gelirin üzerine millet koymuyor çünkü Valve pay alıyor ve koyamadığın şeyler de var. Hani o kadar pahalı itemlar da var. Ben açıkçası bunun tamamen şeyden dolayı olduğunu düşünüyorum. Özellikle üst marketler, hani kırmızı kırmızı değil de hani üst düzey bıçaklar, hani böyle float'u yüksek bilmem ne, hani değerli şeyler zaten marketin Steam'in içinde Yapılmıyordu bu. Herkes dışarıdan third party bir şey kullanıyordu. Siteler kullanıyordu. PayPal'le hani para gönderiyordu. Bilmem ne yapıyordu. Oyunun içinden satmıyordu veya Steam'in kendi platformundan satmıyordu. Ve buradan da Valve pay alamıyor. Çünkü siz markette herhangi bir ürün sattığınız zaman Valve pay alıyor bu arada. O markette Valve'in de bir payı var her seferinde, her satıştan. Yani o yüzden Valve de biraz daha kendisine çekmek istiyor. Çünkü yani bu tür büyük satışlardan adam kârda kazanmıyor. Evet, kendi payını kazanmak için yaptı. Ben de katılıyorum. Ben Valve'in bir bıçakları bir noktada indirip kırmızıları çıkarma. Sadece kırmızı değil, moru da çıkardı. Yani ben açıkçası adamların parasını çıkardığını düşünüyorum. Yani ben dün, yani şöyle söyleyeyim, son altı saat içinde büyük ihtimalle öküz gibi para kazandı Valve. Bütün parasını çıkardı. Hani bıçağın değeri düşmesinden daha fazla çıkardı. Çünkü yani o bıçak zaten şeyde satılmıyor. Abi market işte bak, market cap üç milyar dolar üstü düştü diyorsun ama o market cap Valve'i etkileyen bir şey değil. Çünkü Valve'in içinde satılmıyor o. Valve'in o yüzden sikinde değil. Yani o market cap başka bir üçüncü partide satıldığı için adam etkilemedi bile adamı. Abi oyuncular için bence yine kötü değil. Çünkü en üst düzey balinalar için kötü olabilir. Ama oyuncunun asıl kitlesi balina değil ki. Yani asıl oyuncu balina değil. Balina olmak hayaliyle takılan adam var. Ama oyuncuların yüzde doksan dokuz nokta dokuz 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 dokuzu o çöp kırmızı zaten. <laughs> Adama havadan yüz dolar geldi. Ve bu arada o herif Steam'de mesela şu anda item'ı satıyor ya. O parayı çekmeyecek ki, gidip Battlefield alacak. Yine hayvan gibi şey oldu. Yine Valve yaradı. Adam üzerine hem marketten sattı, komisyonunu aldı. Üzerine bir de gidip oyun sattı. <laughs> Bir de gitti E A'nin yüzde otuzunu da aldı. <laughs> İnanılmaz. Adam kazandıkça kazanıyor ya. Bu nasıl bir tekeldir ya? <laughs> F M aldık var. Al bak. Aynen öyle. Ben ne aldım? Ark'ın upgrade'ini aldım. Abi Valve yani. Adam bizi var ya tasmaya takmış dolaştırıyor. Ne yapacaksın ya? Çıkamıyoruz ki abi herifin şeyinden, etkisinden. Yapamıyorum. Müthiş bir şey. Tarkov alırsınız. Evet ya, yüz dolar abi, havadan bir itemla yüz dolar geldi bana. Ve iki tane daha satabileceğim var. Asimov, Asimov'un şeyi Sniper'da var bende. yüz dolar, yüz on dolar hatta şu anda. Bir tane daha var işte. Sand'le alakalı. O da yüz dolar yani. Beleş. Yani havadan bana geldi. Bu tabii ki de diğer üçüncü partileri etkileyecek. Üçüncü partilerin şeyi çok üst düzeyde etkilemezler. Yine bıçakları orada satacak insanlar ama yani Valve'in asıl yaptığı marketi daha canlandırmak. Çünkü marketi birçok kullanan kişi şeyde kullanıyor ki ben açıkçası kasa kısmını da kasa kısmında da ne yapacaklar bilmiyorum. Belki çok değişik büyük değişikliklere gidiyorlar. En son terminal gelmişti, bana söylemiştiniz onu. Terminal kısmı da biraz daha farklı. Yani ne olacak orada bilmiyorum. Şeyde evet, kasa kasa sistemi de bence değişecek.
Hani ben ben kasa sisteminin de uzun vadede değişeceğini düşünüyorum. Çünkü terminal onlardan birisi ki terminal biraz daha geleceği gösteriyor açıkçası. Ben kasanın kasanın da biraz değiştirileceğini düşünüyorum uzun vadede. Evet evet burada market hacmiyle Valve'in çok ilgisi yok. Marketteki işlem sayısını ellemek istiyor Valve. Çünkü markette hiçbir işlem olmuyordu üst düzey itemlarda. Hem üst düzey itemların aşağı çekerek bir bölümünü Steam'e çekti şu anda. Hani bayağı bildiğin hani Steam'de alışveriş yapabiliyorsunuz o item. Öyle bir çakıldı ki zaten bıçağın şeyi. Haftaya göreceğiz asıl kaosu. Haftaya ilk çıktığında bıçaklar ne olur bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum yani. Haftaya var yok olacak şeyde. Trade banlar bir bitsin yeni üretilen şeylerde. O zaman vahşet olacak. Ya bu arada hacimden bir milyar dolar gitti falan diyorsunuz da o hacim zaten Valve'in içinde değil. Hani Steam içinde olmadığı için Valve bir şey kaybetmiyor. O, o yüzden ben Valve'in umurunda olduğunu düşünmüyorum. Çünkü o hacim zaten Valve'de değildi. Üçüncü partideydi. O yani o sitelerdeydi. O sitede olduğu sürece etkilemiyor. Bende bıçak yok. Beni hiç etkilemedi. O yüzden ben çok dışarıda bir insanım. Ben C S ile alakalı çok hani ben toplamda elli kasa bile açmamışımdır. Hiç bıçak açmadım. Zaten elli kasa açmadım. O yüzden de bıçak açma olasılığım da yok. dört tane kırmızım vardı. İkisini sattım. yüz otuz dolar cebime koydu Gaben sağ olsun. <laughs> Mutluyum yani açıkçası. Aa, harbiden Steam'den bir sıfır sildi herif. Gerçi evet, beni etkiledi yani, ben para kazanmış oldum da ben mutluyum ya açıkçası. Yani bıçaktan eksi yüz elli dolar ama kırmızıdan artı iki yüz değil mi? Tamam mis abi diyorum ya, normal kullanıcı bence tamamen artıda. Ben normal kullanıcının kesinlikle e- ekside olduğunu düşünmüyorum. Tamamen artıda olduğunu düşünüyorum birçok kişinin. Baksana çöl saldırısı abi, bayağı bildiğin çöp üstü çöp item. altmış dört dolara gidiyor, altmış dört. Herkese bıç verdi bu arada, onu söyleyeyim. Yani bir tane kırmızı item'ınız varsa haftaya bıçınız var isterseniz. Alırsınız bir tane bıç. Kırmızı item yok. Ah be. Neyse ben memnunum. Ama tam Valve'lik bir hareket bu. Yani devasa bir Valve'lik bir hareket. Ben bu arada bir şey olacağını düşünmüyorum. Hani duracağını da düşünmüyorum bunun. Yani C S'de bence değişiklikler olmaya devam edecek. Yani üçüncü parti siteleri engel, engellemek değil de şey yapacaklarını düşünüyorum. Bayağı elleyeceklerini düşünüyorum. Bir de şeyi de gördüm. O tweet, onu konuşmak istiyorum. Abi Twitter'da bir tane Twitter'da bir tane random adamın kaynak götüm. Ama yani gerçekten çok feci götüm. Abi Valve çalışanlarına ben kulağımdan bir dayı duyum aldım. Valve çalışanları içeriden para şey yapmış, kendileri koymuş falan gibi böyle bir tane tweet gördüm. Ya adam senede bir milyon dolar maaş alıyor neredeyse. Compensation'ları, bonusları saymıyorum. Ya yüz tane item satsa on bin dolar etmiyor. Adam şeyde uğraşmaz amına. Ya uğraşmaz ya, Steam'de confirmation tuşuna tıklamaya uğraşmaz yüz tane item'a. O kadar yorucu ki o. Hiç sattınız mı beş altı item ya? Ben arada kart satıyorum. yüz tane satınca var ya kendime kesesim geliyor. Çalışmıyor oğlum sistem. Vallahi çalışmıyor. O kadar kötü ki. Hepsini seç var. Ben sattığımda yoktu. Hepsini seç dediğinde yüz tane item'da ne oluyor biliyor musun? Buglanıyor bir de. <laughs> Çünkü sistem onun için Tasarlanmamış. Direkt bozuluyor. Evet yani tam bir boş bir olay. Neyse ama yani C S'de manyak bir şey oldu. Steam demişken bu arada Steam'in de bir yeni bir tane özelliği geldi bilmiyorsanız. O da çok güzel. Yeni çıkacak oyunları wishlist'inize eklediğiniz oyunları liste gibi şekilde görebiliyorsunuz. Mesela wishlist'teki oyunları hide'layabiliyorsunuz böyle. Sahip olan oyunları gizli tarzına böyle bir şey yapabiliyorsunuz. Gelecek yakın zamanda çıkmış oyunları kişisi çok çok güzel bir şey oldu. Mesela bak böyle burada çıkmış işte yirmi bir Ekim'de çıkmış, yirmi iki Ekim'de çıkmış, yirmi üç Ekim'de çıkmış. Yakın zamanda çıkacak oyunlar falan listelenebiliyor böyle. Acayip güzel bir şey olmuş. Bu zaten başka sitelerde de vardı hali hazırda ama Steam'in kendi yapması çok güzel olmuş. Geç kalınmış bir şey. Aynen. Katılıyorum, ben bunları farklı sitelerden bakıyordum. Ama Steam'in kendisi resmi olarak getir getirmesi çok iyi oldu. Ya ben burada mesela bir tane oyunu Powerwash'ın çıktığını bugün öğrendim. Evet, direkt bugün öğrendim. Üzerine Escape Simulator iki çıkıyormuş. Ozan'la oynarız bunu. Bunu da bilmiyordum. Yani hoş olmuş. Valve hala çalışıyor. Bu da burada. O da orada.